Dur dur geliyor kadra. Kadra. <laughs> Şunu kısa. Geliyor aslanlar geliyor.
Dur.
Kaliteli takım.
Muslera. Dan Davinson.
Tamam. Davinson.
Mertens.
Mertens.
Yunus. Berkan abi. Ya Okan! Ben Berkan izlemek istemiyorum Okan ya. Kaybettik maç.
Evet gene bu var. Ha Sara var.
Ha sana var, sıkıntı yok. Kaan Ayhan. Torreira toplar ya.
Apo.
Maç üç sıfırdan üç üç olur gene.
Evet. Yayıncı gideceğim kardeşim ben.
Ne? Dur. Mert Hakan ne alaka oğlum?
Mert Hakan mı?
Mourinho sen ne yapıyorsun abi? Mert Svensson, Emirhan, Utoki, Musrat, Musrat, Masuaku.
Hı.
Geçen maç iyi oynadı ama Masuaku. Rafa Silva, Rashica, Muçi.
Evet.
Doğru ama oğlum Fener'in rakibi çok iyi değil.
Fener'inkine bak.
Beşiktaş kaybedecek bugün.
Başladı.
Hadi hadi Galatasaray bir gol hadi. Gol hadi, sıkıldım ya. Kaan. Barış Alper. Barış Alper ne yapıyor? Helal lan şu bududuk oğlan Torreira, helal be. Bundan çok sıkıntı geliyor ya.
Bu tarafta çok oynuyor bunlar.
Evet. Bizim Galatasaray çok şaşıyor bugün de.
Evet bugün bir gol yiyeceğiz ya.
Ajax çok iyi oynuyor şu an.
Bir şey yok.
Burak Bey çok iyi bak o. Hadi hadi Mertens.
Bu ne be?
Aa! Osimhen kaçırışa bir bak abi, şunun kaçırış kalenin dibinde gol kaçırıyor ya.
Görmedim, chat'e bak. Bomboş defans.
Lan Osimhen ananı. Osimhen senin ayağın yok mu?
Allah yok.
Abi buna yüz milyon altmış beş milyon veren yönetiminin de ben var ya.
Bunu da at.
Abi kaza yırtılmış Davinson'un.
Oha.
Kazanı yırtmışlar Davinson.
Abi aç bir yayını.
Helal lan Muslera.
Geliyor geliyor geliyor.
Lan lan. Tamam. Ha, hadi Osimhen.
Hadi hadi Osimhen.
Osimhen onu atama.
Osimhen at tam aski. At senin gibi futbolcunu.
Senin ayağın yok. Oğlum bu adam ne yapıyor? Gol yemiş gol.
Çok güzel oynadığınız top. Değiştirin bak.
Kim gol yedi?
Ela Ataberk Doğan sövüyordu. Ne oluyor?
Mourinho gene mosmor oldu. Abi bu Türk takımlar Avrupa çıkmasın.
Evet.
Çıkmayın abi. Bir de çıkmayın Türkiye sınırlarından dışarı. Çıkmayın abi Türkiye sınırından ya. Murat Bey'i tutun lan.
Tutuşu Murat Bey'i. Ha helal.
Murat Bey geriye.
Lan lan.
Lan oğlum bomboş.
Ama. Ah. Ah be Apo be Abdülkerim be.
kırk yaşında adama gol atamayız ya.
Offside. kırk yaşında adamı gol atamıyor.
Çirkeflik yapıyor.
Osimhen bir de sarı kart ye.
Bir de kart yedi, çok güzel.
Osimhen'in satın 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 direkt.
Kalecinin elinden topu ne almaya çalışıyor? Adam bunu
Helal lan En-Nesyri be. En-Nesyri gol atmış helal. İyi atmış ha. Osimhen ne yapıyor bizim? Osimhen cezalı duruma da düşmüş. Çok güzel. Sarı kartı vardı Osimhen'in. Bilerek yapmadıysa ben de bir şey bilmiyorum.
bilerek yaptı, oynamamak.
Oynamamak için bilerek yaptı Osimhen.
Birinci yarı bitti.
Çok kötü bir maçtı.
Gol! Gol!
Ne oluyor lan? Kim?
Kim attı lan?
Fener attı mı?
Helal lan dede be.
Dedem attı.
Dzeko dede attı.
Biz de gol yedik.
O Kaan Ayhan. Ah be.
O süt.
Güzel vurmuş Kaan Ayhan da kırk bir yaşındaki adama gol atamayınca.
İyi.
Size bir şey demeyeyim gerçi. Şu maçı yenile senin maç bayağı geç geldi lan. Osimhen senin.
Ben
Aa gelmedi.
Asik. Galatasaray iki yedi.
dedim bunlar yenilecek dedim. İki yedik.
Yemedi yemedi.
Yerler bugün bunlar.
Yedi.
Yemedi.
Bir gol daha yediler.
İki.
Galatasaray.
Galatasaray.
Tamam. İki.
Bir beş gol yesinler de aklı başına gelsin.
Ya.
Hadi bir sonra.
Hadi be.
Batçu oğlum sonra çok iyi vurdu. Batshuayi çok güzel bitiricisin ha.
Evet, bayağı bitirdi.
Zaten gidin şu Batshuayi.
Lan. İki adam.
Herkes kart yedi. Anladım.
Aa, diğer maç Sanchez de cezalı.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Kim oynayacak? Dursun Özbek kendi mi oynayacak?
Dursun Bey kendi oynar ya.
Abdülhim abi.
He.
Aa, Beşiktaş gol yedi.
Şey,
Aga hadi be. Son anda.
bir şey söyleyeceğim.
Üç büyükler çok iyi ha.
He. Hadi ben kapatayım, sıkıldım ya.
Bak bek.